Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Polonya Başbakanı Donald Tusk'la ortak basın toplantısı düzenledi ve Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği için dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Türkiye-Polonya ilişkilerimizi güçlendirme adımlarını teyit ettik. Ticaret hacmimizi ve yatırımlarımızı daha da ileriye taşımakta kararlıyız. Yeni ticaret hacmi hedefi olarak 15 milyar doları tespit ettik. Önümüzdeki günlerde Polonya'ya gideceğim. Avrupa Birliği ile işbirliğimizi karşılıklı fayda ve saygı temelinde ilerletme arzusundayız. Avrupa Birliği üyeliği stratejik hedefimiz diye konuştu.
Avrupa Birliği ile işbirliğimizi karşılıklı fayda ve saygı temelinde ilerletme arzusunda olduğumuzu muhataplarımızla sık sık paylaşıyoruz. Mevcut tartışmalar bu işbirliğinin ne kadar kritik önemde olduğunu bir kez daha göstermiştir.